Bu ayki kitaplarımız geldi. TÜBİTAK dergileri kesinlikle öneriyorum. Biz yaklaşık bir seneden beri aboneyiz ve her ay, ay sonunda hatta yirmi dokuz otuzunda kargoya veriyor ve birinde ikisinde evinizde oluyor. Farklı yaş gruplarına göre etkinlikler de var içerisinde. Meraklı Minik bu ay Ocak ayında dağları ele almış. Çok güzel hikayeler var içerisinde, etkinlikler var. Mesela burada bir fotoğraf çekilmiş. Hangi fotoğrafın doğru olduğunu soruyor çocuklarımıza. Dağlarla ilgili bilgiler var. Burada da bizim çizmemizi istiyor. Dağlarda yaşam, yaban keçisi, bozayılar, kaya kartalları, porsuk, alabalık, bu şekilde kartallar, dağ sporları, çıkartmalar var. Böyle etkinlik kartları. Bunları bu şekilde çıtlattıktan sonra oyunlarda kullanıyoruz. Mesela kare kodla videoyu izlememiz isteniyor. Yanardağlarla ilgili bilgi. Burada aynı şekilde kare kod var. Hep her derginin de sonunda böyle bir etkinlik var. Birlikte yemek yaparken konuyla ilgili şekiller, sunumlar yapabiliyoruz. Burada da e, teleferik oyunu. Mesela biz hazırladık bu şekilde. Teleferikteki karakterlerimiz. Böyle bir televizyon ekranı gibi. Sonra dağda yaşayan hayvan aileleri oyunu. Bunları da hazırlayacağız. Değil mi Nurcum? Sonra eşleşme kartları, eşleme kartları. Ve bu bu şekilde bitiyor. En yakın arkadaşım karşıdaki dağın tepesine taşınmış. Onunla oynamaya gitmek için hemen tırmanışa başlamam lazım diyor. Ve sıra Bilim Çocuk'ta.